I P M olarak yüksek teknoloji ve detaylara verdiğimiz özenle üretim ihtiyaçlarınız için eşsiz kalite ve güvenirlilik sağlıyoruz. beş eksen işleme merkezlerimizin yanında simültane dört eksen ve üç eksen işleme merkezlerimizle hizmet vermekteyiz. Ayrıca büyük çaplı parçaları hassasiyetle üretme kapasitesine sahibiz. I P M, üretim süreçlerinde doğruluk ve kaliteyi sağlayan ölçüm hizmetleri sunmaktadır. Konum toleransı, parça işleme ve montaj hatalarını minimize ederek kaliteyi ve üretkenliği önemli ölçüde artırır. Gelişmiş koordinat ölçme makinemiz, yüksek hassasiyet gerektiren endüstri standartlarına uyumu garanti etmektedir. otuz yıldan fazla bir süredir örme makineleri üretmekteyiz. Bu bilgi birikimini kullanarak mekanik ve elektronik unsurları birleştirmekte uzmanlaşan firmamız, havacılık, savunma sanayi gibi önemli sektörlere montaj içeren sistem üretme ve prototipleme hizmetleri vermektedir.